Merhaba değerli izleyenler. Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde ulaşabileceğiniz tüm alanlara yürüme mesafesinde ve şu anda ön tarafı komple askeri hazineye ait olan 1+1 dairemizin çekimi için geldik. Fiyatımız gerçekten çok uygun. İkinci kattayız. Asansörümüz yok. 1 milyon 250 bin TL'ye sıfır. Bu gördüğünüz eşsiz manzarada 1+1 sahibi olabilirsiniz. Şu an balkondan çekiyorum. Gerçekten de balkonu da 1+1'ler için çok iyi. Hem odadan hem de salondan çıkışımız mevcut balkonumuza. Burası salon mutfak kısmı. Gerçekten 1+1'lere nazaran çok geniş ve güzel salon mutfağı hakimiz. Balkonu tekrardan gösteriyorum. Olduğu gibi hazine. Televizyon uydu ünitesi yerlerimiz, prizli yerlerimiz çeşitli yerlerde. Buradaki bir balkonun haricinde burada iki adet de Fransız balkonumuz var. LED ve spot aydınlatmalar çok hoş. Gördüğünüz kaliteli işçilik, kaliteli malzeme. Kesinlikle kefiliz. Bulaşık makinesi, fırın, davlumbaz yerleri ayrılmış. Buzdolabı yeri, çok güzel bir dolaplar. Değerli izleyenler, görmüş olduğumuz gibi harika bir işçilik. Çok geniş bir daire. Şu an salondan çıktığımızda birinci odamız, 1+1'imizin birinci odası. Yine 1+1'lere nazaran ideal büyüklükte LED ve spot aydınlatmalar devam ediyor. Yatak başlığı buraya gelecek şekilde ayarlandığı zaman çeşitli yerlerde prizlerimiz var. Kalorifer petek tesisatımız çekilmiş. Ve yine buradan da balkona çıkabiliyoruz. Son olarak banyo WC'yi gösterdikten sonra videoyu bitireceğim. Kısa bir video fakat güzel bir video. Gördüğünüz gibi duşakabin alanı ve banyo alanımız gerçekten çok büyük değerli izleyenler. 1+1'de bu tarz büyüklükte bir daire bulamazsınız. Buran şu an 1.250'den gerçekten fiyatımız çok uygun. Gömme rezervuarlı klozetimiz, Hilton dolabımız, çamaşır makinesi ve termosifon yerimiz bile 2+1'in banyolarına nazaran çok büyük. Ki duşakabin yerimiz şeffaf temper camla yapılmış. Yani burada rahatlıkla duş alabilirsiniz ve aynı zamanda havalandırmamız da çok güzel. Yine spot aydınlatmalar burada kullanılmış. Bu daireyi kaçırmayın. 1 milyon 250 bin TL'den cüzi de pazarlığımız var. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.